Merhaba arkadaşlar, ben Hipodrom Fatih. dokuz Mart iki bin yirmi beş İzmir yarışları için, e, tahminlerinizde bulunacağız. Şimdi yarın, e, programa baktığımızda çoğu kişi için kolay bir program gibi görünüyor. İşte birkaç isim çok ön planda olacak yarın. Benim tahminim o şekilde. Eğer o A G F'ler yarın bizim düşündüğümüz gibi patlarsa, e, yedi ayın yedisinde kazandığımız gibi İzmir'e yine güzel bir ikramiye kazanabiliriz. Ee, ben arkadaşlar bir, e, şablon çıkardım. beş yüz liralık bir şablon ama size iki tane alternatif tek önereceğim. Ee, ben teksiz oynadım arkadaşlar. üç at, iki at, iki at, iki at şeklinde dört ayağı o şekilde geçtim. Diğer ilk ayakta da biraz kalabalığa gittim. Hani şimdi diyeceksiniz ki üç at, iki at, üç at, iki at geçerek mi, e, tutturulur? Çok saçma falan diyeceksiniz ama yarın program biraz gerçekten öyle olacak arkadaşlar. Ee, ben yüksek A G F'lerin yanında birer tane de isim önereceğim. Yarın beklediğim yüksek A G F'lerin yanında. Ee, şimdi sıralamaya geçecek olursak ilk ayağı ben biraz kalabalık tuttum arkadaşlar. Ama öncelikle geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Ee, kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olalım. Destek verelim. İşte yorumlarınızı yazın tuttuğunuz atları. Ve beğenilerinizi de verirseniz kanalıma destek olursunuz. Bu şekilde ben, e, daha çok içerik üretmeye devam edebilirim. E, şimdi hatta şurada da size son kazandığımız kuponu gösterelim. on yedi bin vermişti bu. İşte iki at, üç at, dört at, üç at, üç at, iki at. Bu şekilde geçmiştim arkadaşlar. Güzel bir ikramiye verdi. Yarın yine aynı şekilde olabilir. O yüzden, ee, dediğim gibi işte iki at, üç atla mı geçilir demeyin. Tutuyorsanız yazın, tutmuyorsanız tek atın. Benim önereceğim isimleri. Şimdi arkadaşlar, ee, günün ilk ayağı bin üç yüz metre çimde başlayacak. üç yaşlı İngilizler. Şöyle yarış gidişatına da baktığımızda işte son yarışlara gelelim. İşte burada dört numara kaçacak. sekiz numara kaçacak. İşte başka kaçak at var mı derken bir de burada gözümüze çarpan on numara var. Şimdi arkadaşlar öncelikle dört numarayı kesinlikle kuponuma yaz-, yazıyoruz. altıncı kulvardan çıkıyor. Hemen seri bir çıkışla viraja keskin bir şekilde giriş yapabilir ve yarışı iki üç boy önde götürürse yarışı kazanabilir. O yüzden ilk isim olarak ben dört numaralı Born for Glory'yi Gökhan Gökçe ile size önereceğim.
Ondan sonra arkadaşlar size önereceğim isim son yarışını çok iyi koşan bir numaralı Almanyalı kız. İşte ondan bir önceki yarışı da gerçekten güzeldi. Sert bir gruptaydı. Bu gruba göre çok sert bir gruptu ama kumdu. Şimdi çime geçti. Çime geçtiği için de çimde de yarın yine etkili koşu yapmasını bekliyorum. O yüzden dört bir bende bayağı bir öncelikte. Ondan sonra dedik ki arkadaşlar bir kaçak isim daha var. O da Bella Mare. bir numaradan çıkıyor. bin üç yüz metre çim. Ve kilosu da bayağı bir hafif. Eğer liderliği direkt alır dört numaradan seri davranırsa, önde dönebilirse yani burayı on numara bile bitirebilir. O yüzden ben üç, üçüncü isim olarak size önerdim. Dördüncü ismim de arkadaşlar o da üç numaralı Teronski Tail Ali Yıldız'la. Hatta daha önce beş kere bildiğiniz bir kere kazanmış. E, atın daha önce çimde de bir e, başarısı var. Koşuları var. O yüzden üç numarada yazıyoruz. Bizim ilk at, ilk dört adımız dört, bir, on ve üç şeklinde olacak arkadaşlar. Bundan sonra üç isim daha önereceğim ben size. Yeri olanlar için. Ee, Nevzat Avcı'da iki numaralı Muğlalı Vargas. Ee, kuponumuza yazalım arkadaşlar. Bu grup için bence yeterli performanslı olan bir isim. Yarın e, güzel bir birincilik elde edebilir. A G F'si de üçüncü. dördüncü sırada çıkar diyorum. Hani ilk, hatta ilk üçe girmeyebilir. O yüzden yazalım, Nevzat Avcı böyle yarışları sever. Bir bakarsınız kazanmıştır. Bu kadar isim yazdık. Şöyle baktığımızda işte İzmir'in iki tane daha jokeyi var. Onları da yazmadan kuponuma geçemedim arkadaşlar. Yeri olanlar altı ve yedi numaraları da yazsınlar. Ee, Muhammed Mirbı, e, şey bakayım Bekir Mert Mırık ve e, Mert Can Çelik de işte bu tarz yarışlarda sürpriz yapmayı severler arkadaşlar. Yarın beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci at çıkarlar artık. Kaç çıkarlar bilmiyorum da ilk dörde girmeyecekleri kesin. Bu iki ismi de ekleyelim arkadaşlar. Bu şekilde geçelim. dört, bir, on ve üç bende öncelikli. Ondan sonra iki, altı ve yedi size önereceğim şekilde. İlk ayağa güzel bir başlangıç yapabiliriz bu şekilde. Günün ikinci ayağına geldiğimizde arkadaşlar yine bin sekiz yüz metre çimde bir yarış. dört yaşlı Araplara ait. Çim yarışları da başladı artık. Ee, burada arkadaşlar ilk gözüme çarpan isim üç numaralı Soğuk Kuyu oldu. Ee, at çimde iki tane yarış kazandı. Ondan sonra e, bir dördüncülük elde etti. Ondan sonra arkadaşlar e, ara verdi. Gitti iki tane kum yarışı yaptı ve şimdi çim yarışına geldi. Hani daha önceki iki tane yarışı, kum yarışı muhtemelen bu yarışın provasıydı.
Son yarışında da güzel koşmuştu aslında. Ama e, kumu biraz eksik olabilir ya da yeterince nefesi açılmamış olabilirdi. Ama geldi. Güzel bir dördüncülük elde etti. Benim yarın için çimde önereceğim ilk isim. Şöyle bir yarış gidişatına da bir baktığımızda arkadaşlar. Hani önde çok gitmeyi isteyen bir isim olmayacak. O yüzden e, Soğuk Kuyu liderliği de alabilir. İkincilikte de gidebilir. Ama virajdan sonra liderliği alıp bence devam edecektir. İki tane isim önereceğim size. Son e, metrelerde çok etkili sprint yapan beş numaralı Kıncal. At gerçekten Bursa'da kumda efsane sprinter atarak gidiyordu. Yarın için e, üç numaraya son saniyelerde korkulu an yaşatabilir. Eğer olur da Kıncal işte çimde beklediğimiz gibi performans gösteremezse bu sefer de Nevzat Avcı'yı bekleyeceğiz arkadaşlar. yedi numaralı Çeşme Kalesi'yle. Ee, onun da yarın çimde etkili bir yarış koşabileceğini düşünüyorum. Ben o yüzden üç önde, rakipleri de beş ve yedi deyip ikinci ayağı bu şekilde geçtim arkadaşlar. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde bin altı yüz metre kumda. Ee, ben size burada bir tane alternatif tek önerebilirim ama ben iki isimle geçeceğim. Ee, şöyle bir senaryo var arkadaşlar. Baktığımızda yarış gidişatına işte önde liderliği isteyebilecek Demir Nihat ve Derya Dil var ama liderliği bırakmayacak tabi Serdar Efe var. Yarışta yani e, bu iki isim sıkıştırırsa yarış çok hızlı tempolara biner ve o zaman Ali Yıldız gelir hızlı emelle yarışı alır. Birinci senaryomuz bu. O yüzden alternatif tek olarak vereceğim. Eğer bu senaryoyu olabileceğini düşünenler üç numaralı hızlı emelle tek atabilirler. Ali Yıldız'la biniyor. Ali Yıldız son, çok formda. At son zamanlarda evet yarış kazanamıyor ama bu sefer bir Ali Yıldız farkını göreceğiz. O yüzden bence tek atılabilir. Alternatif tek. Ben yanına arkadaşlar ne olur ne olmaz Serdar Efe yarın önde boş kalır. Muhammed Mir Bilgin'in arka grubu uyutabilir. Biliyorsunuz Bilgin arka tarafı gerçekten uyutarak çok güzel yarışlar elde edebiliyor. O yüzden yanına iki numaralı Serdar Efe'yi de yazacağım. Yani benim burada önerim size üç alternatif tek, yanına iki numaralı Serdar Efe. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde arkadaşlar bin dokuz yüz metre gerçekleşecek bir yarış. Ee, ben buraya da iki atla geçtim ve size yine bir tane alternatif tek önereceğim. Ee, üç numaralı Gözpınar'ı e, daha önce bakalım bir şu şekilde. Ee, İzmir'de koşmuşluğu var evet. Ama İzmir'de yarış kazanmışlığı yok. Ama e, yarın bin dokuz yüz metre kumda ön tarafa da bir bakalım kimler koşacak. Ee, Gündüz Düşü koşacak. Gözpınarı muhtemelen hemen onun arkasında konumlanacak. Kimle beraber? Şeker Alal'la beraber. Şeker Alal da son dört yarışını kazanarak geliyor arkadaşlar buraya. Bakalım beşinci olduğu grupta kimleri geçirmişti? Gürbüztay, Yaşar Bey, Varlık Efesi falan. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımızda ee, Gözpınar'a e, Vedat Abiş de Vedat Abiş de tek bir isim için geliyor buraya. bin dokuz yüz metre kum, Gözpınarı, Vedat Abiş. Şöyle baktığımızda bunlar bize üç numaranın tek olması için e, önemli faktörler. Hani Vedat Abiş tek bir isim için geliyor. Gözpınar da bu mesafelerde iyi koşan bir isim. Ee, önde gidecek olan hemen gündüz düşünün arkasında konumlanıp yarışı alabilir. Ama önünde bir isim olursa o da Şeker Halal. Son yarışlarında dörtte dört yaptı ama bu grubun atı değil diyecek çoğu kişi. Bence de öyle değil. Ee, şöyle baktığımda Yek Gülüm'ü falan geride bırakan bir isim Gözpınar'ı. Sinoplu Merve'yi geride bırakan bir isim. O yüzden ee, Gözpınar'ı benim alternatif tekim. Ama şu senaryo da var arkadaşlar. Eğer Şeker Halal'a yarışın önde gitmesine müsaade ederse Gözpınar'ı, köşeyi dönerken virajı Şeker Halal biraz farkı açtığı anda yetişemeyebilir. Şeker Halal biliyorsunuz son düzlüğü dönerken geliyor, liderliği alıyor, arka tarafa izliyor sadece. Yani çok rahat kazandı son yarışların hepsini. İşte yarın yine belki bu sefer Gözpınar'ına direnebilir. Direnemezse zaten Gözpınar'ı kazanacaktır. Ben bir kişiden, bir attan korkuyorum. O da yedi numara Şeker Halal. Yarın ben kuponuma mutlaka yazacağım arkadaşlar. O yüzden ben buraya üç yüz alternatif tek yedi numaralı Şeker Halal diyeceğim. Arkadaşlar günün beşinci ayına geldiğimizde ee, yine iki isim, iki isim ön plana çıkıyor benim için. Ama şöyle bir baktığımızda yarış gidişatında bir numaralı Muchacho zaten e, liderliği kimseye vermeyen bir isim. Burada Ron Weasley de var. O da son üç yarışında liderliği aldı, çekti gitti. Yarın böyle bir senaryo olacak. İki isim arasına geçecek. Yani şimdi bugün herkes şeyi düşünüyor. Adana'daki gibi olursa, Adana'da biliyorsunuz Süper Bella'yla bir isim vardı. Adını tam unuttum da ikisi önde gittiler gittiler. Daha son beş yüz altı yüze gelmeden iki isim de bittiydi. Böyle bir senaryo olur mu diye düşüneceksiniz. Ee, bence yarın böyle bir şey olmayacak. Olursa da iki numaralı Aslan Halil'imi de yazın. Gelebilecek tek isim o şu gruba baktığımızda. Ben bir numaralı Muchacho e, önde gidecek. Romazey de arkasında hemen konumlanacak. Köşeyi dönerken beraber, hatta dönmeden sekiz yüzde birbirlerine sıkıştıracaklar ama e, ikisi arasında geçeceğini düşünüyorum. Şu an kestiremiyorum. Normalde Romezi yetmiş iki gün ara vermese e, teke doğru giderdim. Mesela ayın yirmi üçünde de bir yirmi üç Ocak'ta da bir Romazi'nin şeyi vardı. E, koşusu vardı. At çıkartılmıştı. Koşmamıştı o gün.
Yarın belki yine bir koşmama durumu olabilir. Herhangi bir durum olabilir. yetmiş iki gün ara vermiş olması beni biraz, e, açıkçası şüphelendirdi. O yüzden ben bir dört yazacağım arkadaşlar. bir dört dört bir ayırmadan yazacağım. Siz ayırabiliyorsanız ayırın, ayıramıyorsanız da yeriniz varsa da iki numarayı da yazabilirsiniz. Günün son ayağına geldik arkadaşlar. Ee, bin sekiz yüz metre çimde koşacak bir, e, güzel bir mücadele bizi bekliyor. Ee, şöyle arkadaşlar yarışa baktığımızda gidişata, işte son yarışlara gelelim. Önde kaçacak olan üç tane isim görünüyor. Yarın nasıl olur, koşabilirler mi, ön tarafta kaçarlar mı bilmiyorum. Ee, yedi numaralı mesela Kamboçyalı son yarışında çok güzel kaçıp önde direnmişti. Nevzat Avcı ile yine aynı şekilde yapabilirler. Ee, ama bir çimci isim olan dört numaralı Snow Show'u da ben mutlaka Ali Yıldız'a önermenizi size tavsiye edeceğim. Ali Yıldız, e, bu tarz yarışları sever ve gelip alabilir. Yarın favori çıkar mı bilmiyorum ama buradaki A G F'ler bence birbirine yakın çıkacaktır. Yani favori maksimum yüzde yirmi iki yüzde yirmi üç görebilir. Ee, sonra arkadaşlar yine bir çimci isim olan yüz beş gün arası olsa da bence bu mesafede etkili koşabileceğini düşünüyorum. Bir numaralı Brave Dancer etkili sprintiyle gelip yarışı son anlarda kazanabilir. Sonra, e, dokuz numaralı Rotaratör Muhammed Melih Bilgin tanıdığı bir isim. Son zamanlarda tab-, tabelada sürekli bir iki iki üç üç şeklinde gitmiş. Yarın, e, bu grubu avlayabilir. Kendisi için bence müsait bir grup. Ve son olarak da yine bu kadar isim yazmışken Muhammed, Muhammed diyorum ya, Bekir Mert Mırık. Bu ismi sürekli Muhammed demeye başladım. İzmir'in yine formda jokeylerinden Bekir Mert Mırık'la, e, on üç numaralı Batır Ketil yazacağım arkadaşlar. Kilosu biraz daha hafif ve çime biraz daha yatkın bir isim. Yarın işte dediğim, saydığım dört isim, e, geri planda kalırsa on üç numara devreye girebilir. bir numaralı starttan çıkıyor. Etkili güzel bir yer tutabilir. Yarışı güzel bir yerde takip edebilir ve gelip son ayağı patlatabilir. Bekir Mert Mırık da bu tarz yarışları iyi sever. O yüzden son ayağı beş atla önerdim. Şimdi arkadaşlar bu şekilde beş yüz dört lira. Ee, eğer Gözpınar'ını tek atarsanız yarın bence Gözpınar'ı en yüksek A G F çıkacak diye düşünüyorum. Yani altıda genelinde en yüksek favori buradan çıkabilir. Vedat Abiş faktörü, işte Gözpınar'ın kendi performansını öne koyduğumuzda iyi bir şey alacaktır. Ama ben yana Şeker Alalı ekleyeceğim. Şeker Alalı yarın kaçıncı çıkar A G F'de? Bence Gözpınar'ı birinci, Yekgülüm ikinci, Sinoplu Merve üçüncü, Şeker Alal dördüncü çıkabilir A G F'de. E, böyle olunca da eğer Şeker Alal gelirse altılı ciddi bir ikramiye gidebilir. Buraya geldiğimizde de Serdar Efe de yine ikinci ya da üçüncü çıkacaktır. Hızlı Ömer favori çıkacaktır.
E yine Hızlı Emel yıkılırsa, Serdar Efe kazanırsa altılı buradan da iyi bir ücrete gidebilir. Yani demem o ki iki at üç atla geçerek yüksek bir ücret alamayız diye tahmin ediyorsunuz. Hemen şu örneği hatırlayın arkadaşlar. Yani şuradaki altılı kafada yüzde elli gelmesine rağmen diğer ayaklarda işte bizim tuttuğumuz isimler gelerek biz on yedi bin lira almıştık. O yüzden ee, yarın güzel bir sonuçlara gidebiliriz. Eğer bu iki isim Şeker Halal ve Serdar Efe ikisi birden gelirse zaten bence on binin üstünde verir altılı. Eğer ikisi gelmezse altılı bin küsur lira anca verir. Hızlı Emel ve Gözpınar gelirse. Yani o yüzden ikisinden birinin e, geçmesini bekliyorum ben. Ya Serdar Efe ya Şeker Halal'ın gelmesini. Hatta ikisi birden de gelebilir. Ben yarın buraya bu şekilde bir çifte döneceğim arkadaşlar. Eğer dediğim gibi alternatif teklerimizi tek atarsanız kupon yüz yirmi altı liraya kadar düşüyor. Ben yarın dediğim gibi beş yüz küsürlük olan kuponu oynayacağım arkadaşlar. Yeri olanlara bunu öneririm bu şekilde. Siz de tuttuğunuz atları bana X hesabımdan da belirtebilirsiniz. X hesabım da şurada arkadaşlar hemen. Yeni açtım, oradan da destek olabilirsiniz. Yarınki Adana'yı da X hesabımdan yayınlayacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi ben bunu yüklüyorum arkadaşlar. Saat sabah altı oldu. Yükleyip oynayıp yatacağım. Herkese bol şans diliyorum. Yarın umarım yine kazanan taraf biz olacağız.